Herkese merhabalar efendim. Ben Lautar, Town of Salem'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyundaki tüm roller içindeki en sevdiğim rolü oynuyorum bugün. Transporter. Efendim görevimiz, biz Townsport'uz. Geceleri iki kişinin yerini değiştiriyoruz. Mesela altı ile yediyi değiştirdim. altıya mı saldırdılar? yedi ölüyor. İsmimiz Will bugün. This is Will's Will. This will Will. Help your will. <laughs> Şöyle yapıştıralım. Jailer'ımız dörtmüş. Transport benim efendim. Başka ne bilgimiz var? Başka bir şeyimiz yok. altı Mad Curse Real dedi. Medium olduğunu sanki veteran bu. Ben uzak duracağım ondan. Ben ne yapayım? Normalde hep konuşmayan iki kişinin yerini değiştireyim. beş ile altıyı değiştireyim ya. Yok, altıyı değiştirmeyeyim. beş ile on biri. Aynen. Yazıyoruz. beş and on bir. Bu arada trans olduğumuzu yazmadık. Hmm. One of them jailed. Kopyalayalım, dörde yetiştirelim. Trans here. O janitor var. Hmm, güzel. Güzel. on bir beni clearledi. <clears throat> Bekliyoruz efendim. Bu claimed met yesterday. Hmm, Şu an bir şey yapmıyoruz.
Hmm, bu gece kendimi translayacağım. Galiba altıyı da translayacağım ya. Ya biraz risk alıyorum. Umarım veteran değildir. Ama sanki janitor gibi hissediyorum ya. altı met claimledi değil mi? Evet. Medium olduğunu söyledi. Umarım bana saldırırsınız ya. O kadar istiyorum ki şu an bana saldırmanızı. Bu arada hiç yazmadım ya. Kim ne claimlemişti? beş beş spy claimledi. on beş lookout claimledi. üç C C Şerif diyelim. Kim ölmüş? LOL. Jailor kesmiş. Güzel. Hmm, dokuzu dokuza saldırdılar. Ben bu arkadaşın janitor olduğunu düşünüyorum ya. Benim trans olduğumu nereden biliyorsun sen?
Ben bu gece kendimi kimle translasam? on beş lookout claimlemiş. Bu gerçek duruyor. on dört. on dört geç. Ha, öldü. <laughs> on üç ve on iki. on üç. Hiçbir şey. on iki. Hiçbir şey. on iki ile. on iki ile yer değiştiriyorum. Ama bizim acilen mafya öldürmemiz lazım. Hadi bakalım on ikiyi öldürebildik mi? Hmm, on beş. Niye öldürmedin ki? Kim jail'lendi? Süper bilgi. If this is not immune, kill spy, he is liar. Çok güzel oynuyorum şu ana kadar. Bana saldıracaklarını biliyordum.
Lütfen Godfather ol. Güzel. Güzel. Çok güzel. Şimdi Spy confirm bu arada abi. E şöyle yapalım. dört jailor, beş spy confirmed. Hmm. Bence beşe saldıracaklar bu arada. Hayda. One of them jailed. dörde hemen yapıştıralım. Rüzgar'cığım durur musun? Bak videodayız. Çok ayıp. Çok ayıp. Transporter taşıyor yalnız şu an ya. Kimi öldürdün sen? Hmm, bu mafya öldürdü. Aa, niye kimseyi öldürmedin? Hmm.
Godfather güzel. Çok güzel. Şimdi üç ne üç? Şerif. Hmm. Ben bir üç ile kim sıkacaktı? on sıkacaktı. Night beş, üç and on. Hmm. Witch tarafından öldürse. Okay, sekiz is confirmed and die tomorrow. I'm confirmed. I assume on üç jailed and no maf kill. Hang on üç. Tamam. Çok güzel.
Çok güzel. Jail üç. Tamam. Yani buradan kaybetmemiz imkansız. <laughs> Çok güzel. Tamam, üç alıyor abi. Ben de on bir ile kendimi translıyorum. Night altı. And on bir. Şimdi bakın. Üçüncü gece bana saldırdılar. Ben on iki ile transladığım için aslında on ikiye saldırdılar ve on iki Godfather'larıydı. Spy da dedi ki bu gece on ikiye iki mafya gitti. Aslında bana gelmişlerdi. Ben oradan çözdüm. Şey pardon, Spy dedi ki o gece bire iki mafya geldi. Oradan çözdük. Şimdi bu gece maalesef ee, on ölecek. Eğer bir kişi daha öldüyse zaten anlayacağız. Ama kimse ölmediyse, ki ölmedi. üçün Aa, şey kesmiş. <laughs> Jailor baba kesmiş. Çok güzel oynadık. Tertemiz oynadık. on üçten inanılmaz şüpheli ediyorduk ya. Ay, M V P'sin diyor. M V P'yi aldık. M V P Transporter. Çok tatlı bir oyun oldu gerçekten. Jailor akıllıydı. sekize inanmadım. sekiz sen beni öldürtmeye mi çalışıyorsun dedi. Hakikaten öyleymiş. sekize birazcık ayıp oldu ama yapmamız gerekiyordu.
Evet, iki janitor varmış. Efendim güzel bir oyun oldu. Gördüğünüz gibi. Bu arada silinenler neymiş ona bakalım. dokuz ve on dördü temizlediler. Bakalım dokuz ve on dördün rolü neymiş? Bakıyoruz. dokuz şerifmiş. on dörtte spy'mış. İki tane Town Investigator'ı temizlediler. Sonra ikisi de rahat rahat şerif claimledi gördüğünüz gibi. on üç ve üç. Efendim güzel bir oyun oldu. Transporter olarak işimizi yaptık. Godfather'ı yakalattık. Jailor bana güvendi. Ondan sonra takır takır her şeyi yürüttük. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.